Sevgili çocuklar, şimdi sizlerle Ben Kimim oyununu oynayacağız. Oyunumuzun kuralları çok basit. Özelliklerini vermiş olduğum geometrik cisimlerin isimlerini tahmin edeceksiniz. Hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. altı tane yüzüm var. Yüzlerimin hepsi karesel bölge, sekiz köşem, on iki ayrıtım var. Bilin bakalım benim adım nedir? Sorumuzun doğru cevabı altı yüzüm var. iki tanesi karesel bölge, dört tanesi dikdörtgensel bölgedir. sekiz köşem, on iki ayrıtım var. Bilin bakalım benim adım nedir? Sorumuzun doğru cevabı altı yüzüm var. Bütün yüzlerim dikdörtgensel bölgedir. sekiz köşem, on iki ayrıtım var. Bilin bakalım benim adım nedir? Sorumuzun doğru cevabı üç yüzüm vardır. iki tanesi dairesel bölge, bir tanesi dikdörtgensel bölgedir. Ayrıtım ve köşem yoktur. Bilin bakalım ben kimim? Sorumuzun doğru cevabı iki yüzüm var. Bir yüzüm dairesel bölgedir. Köşem ve ayrıtım yoktur. Bilin bakalım ben kimim? Sorumuzun doğru cevabı köşem ve ayrıtım yoktur. Bir tane eğri yüzüm vardır. Bilin bakalım ben kimim? Sorumuzun doğru cevabı beş tane yüzüm vardır. iki tanesi üçgensel bölge, üç tanesi dikdörtgensel bölgedir. altı tane köşem, dokuz tane ayrıtım var. Bilin bakalım ben kimim? Sorumuzun doğru cevabı bakalım neler öğrendik? Yukarıdaki geometrik cismin adı. Cevap geometrik cismin nokta nokta tane yüzü vardır. Cevap geometrik cismin her bir yüzü. Cevap geometrik cismin nokta nokta köşesi vardır. Cevap Geometrik cismin nokta nokta tane ayrıtı vardır. Cevap. Yukarıdaki geometrik cismin adı. Cevap. Geometrik cismin her bir yüzü. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane yüzü vardır. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane köşesi vardır. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane ayrıtı vardır. Cevap. Yukarıdaki geometrik cismin adı nokta nokta. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane yüzü vardır. Cevap. Geometrik cismin iki tane yüzü nokta nokta. Cevap. Geometrik cismin dört tane yüzü nokta nokta. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane köşesi vardır. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane ayrıtı vardır. Cevap. Geometrik cismin adı. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta ve nokta nokta yoktur. Cevap. Geometrik cismin bir nokta nokta yüzü vardır. Cevap. Yukarıdaki geometrik cismin adı. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta yüzü vardır. Cevap. Geometrik cismin bir yüzü nokta nokta bölgedir. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta ve nokta nokta yoktur. Cevap.
Yukarıdaki geometrik cismin adı nokta nokta. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta yüzü vardır. Cevap. Geometrik cismin iki tane yüzü nokta nokta bölgedir. Cevap. Geometrik cismin bir tane yüzü nokta nokta bölgedir. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta ve nokta nokta yoktur. Cevap. Yukarıdaki geometrik cismin adı nokta nokta. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta yüzü vardır. Cevap. Geometrik cismin iki tane yüzü nokta nokta bölgedir. Cevap. Geometrik cismin üç tane yüzü nokta nokta bölgedir. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane ayrıtı vardır. Cevap. Geometrik cismin nokta nokta tane köşesi vardır. Cevap. Sevgili öğrenciler, bu etkinliğimizle birlikte geometrik cisimler ve geometrik şekiller konusunu bitirdik. Matematik ders kitabındaki iki yüz onuncu sayfadan başlayarak iki yüz yirminci sayfa dahil bütün etkinlikleri yapalım. Hoşça kalın.